Abi tekrar hoş geldiniz. Bizim e, yıllık harman dönemimiz başladı. Koyun işlemi yılda bir sefer yapan var, iki sefer yapan var kırkımını. Biz genelde iki sefer tercih ediyoruz. O da koyun yaydığımız için. Bu sene tabii biraz geç oldu. Sıcaklar kızdı. İşte bu şekilde kırkıyoruz koyunları. Yani hayvanın rahatlaması için kırkılması şart. İnsanlar gibi tıraş olduğun zaman nasıl rahatlıyorsan koyun da bu şekilde kırkıldığı zaman rahatlıyor hayvanlar. Şimdi abi bizim koyun mera hayvanı. Meraya çıktığı zaman şimdi yaz zamanı otlar yükseldi. Ot batıyor hayvana. Bıtaraklar var merada. Bıtarak batıyor. O yüzden kırkım yapılması şart. Sezonda biz iki sefer kırkım yapıyoruz. Mera hayvanı kırkılması çok önemli abi. Meraya çıkan hayvan kırkılması çok önemli. Havalar çok sıcak. Bir de biz sağım yapan insanız. Koyunlarda sağıyoruz. Sıcakta koyun terliyor, süt yapmıyor. Kırkıldığı zaman hayvan rahatlıyor. Sütü de daha güzel oluyor. Şimdi kırkıldıktan sonra işlemimiz ee, makineyle yapıyoruz biz genelde. Motor arasında tarama makinesinden. Kırkım bittikten sonra koyunlara ilaç yapıyoruz. Parazit ilacı. İğne yapıyoruz. Sırttan dökme ilaçları var, parazitleri var. Kırkımdan sonra işlemimiz onlar.